Davalı vekilini dinledik. Siz ne söyleyeceksiniz?
Müvekkilim Simay Tekinoğlu hiçbir şart öne sürmeden, nafaka ve tazminat talebinde bulunmadan eşinin boşanma talebini kabul ediyor efendim.
Gereği düşünüldü. Kuzey Tekinoğlu, eşi Simay Tekinoğlu ile şiddetli geçimsizlikten ötürü açmış olduğu dava görüşüldü. Her iki tarafın isteği ve onayıyla vekilleri aracılığıyla yapılan başvurudan ötürü aile birliğinin feshine karar verildi. Karar, boşanma ilamının taraflarca teslim alınmasından geçerli olmak üzere duruşma sona ermiştir. Hayırlı olsun.
Yani bitti mi şimdi?
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, hayırlı günler.
Artık özgürsün. Hayırlı olsun.
Arife Baydoklu, Mesut Baydoklu.
Evet, Ahmet Bey. Ben aslında size de gerçekten teşekkür etmek istiyorum.
Görevimi yaptım.
Yalnız benim Simay'la görüşmem lazım. Ona ulaşamıyorum.
Simay Hanım sizinle görüşmek istemiyor.
Anladım ama yani onunla konuşmam gereken şeyler var. Gerçekten benim için önemli. Yani bana adresi veya cep telefonu gerekiyor.
Üzgünüm, size bu konuda yardımcı olamam. Simay Hanım sizden bir şey talep etmedi. Tek isteği bir daha yoluna çıkmamanız. Aynen kendi ifadeleriyle söylüyorum bunları.
Tamam ben <laughs> sizi ben anladım ama gerçekten beni yani ona kötü bir niyetim yok. Amacım ona zarar vermek değil tabii ki. Ben sadece onunla konuşmak istiyorum. Ona bir özür borcum var. Yani onun ben bir konuda günahını aldım. O da benim omuzumda yük olarak kalsın istemiyorum. Yani sizden ricam eğer bizi 5 dakika kendisiyle karşı karşıya getirirseniz.
Mümkün değil.
Anladım.
İyi günler.
Peki ben kendisinden bir aydır haber alamıyorum. Yani sağlığı, saati nasıl, iyi mi, işi gücü var mı, çalışıyor mu, nedir?
Özür dilerim. Simay Hanım'la ilgili bilgi de veremem size. Hayırlı olsun tekrar. İyi günler.
Eyvallah.
Pişmanım deme sakın.
Kim ben mi?
Ee?
<laughs> Yani var ya şimdi birazdan kanatlanıp uçacağım. O kadar keyifliyim yani. Ama neyse be abi.